Sayın Başkanım, Hamza Başkanım. Tamam. <laughs> Aydın Başkanım, ee, Menemen'imizin çok güzel bir hayvan, çok güzel bir hayvan barınağı var. Ve bu geçici hayvan barınma merkezinde çok güzel işler yapılıyor. Ee, bu sizin ve ekibinizin çalışmaları sayesinde neler söyleyeceksiniz?
Tabii e, öncelikle sokak canlarımızı e, mal olmaktan can haline getiren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz yasalaştı ve kanunlaştı. E, ülkemizin bir sorunu ve problemi olarak gösterilse de bu e, bizim yapmış olduğumuz bu uygulamalarla, e, güzel barınaklarımızla, rehabilitasyon merkezlerimizle gerçekten sokak canlarımızın daha e, yaşanabilir koşullarda olması, kısırlaştırılmalarının çok daha güzel ortamlarda ve ameliyathane ortamlarında yapılarak tekrardan e, sokaklarımıza, caddelerimize dönmeleri noktasında güzel bir iş e, gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde bölgenin en büyük hayvan barınağını, Büyükşehir'den sonraki e, ikinci e, İzmir'in en büyük barınağını hayata burada açılışını yine e, Haluk Bey'in katılımlarıyla gerçekleştirmiştik. E, bu anlamda da tekrardan da yerinde bir ziyaret olmuş oldu. E, bizim açımızdan kıymetli ve değerli. İnşallah Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Hamza Dağ'ın e, gerçekten bu işin nasıl yapılabildiğini ve e, bu anlamdaki sorun ve problemlerin nasıl çözüleceğiyle ilgili e, önümüzdeki süreçlerde e, bununla ilgili belediye başkanlık süreçlerinde de inşallah ülkemize örnek teşkil edecek bir sürü projeyi hayata geçirecektir. E, bizler de bu anlamda bu sürece katkı koymaktan dolayı kendimizi mutlu addediyoruz. İnşallah önümüzdeki periyotlarda da çok daha büyük alanlarla inşallah bu sorunu, problemi ortadan kaldıracak e, sokak hayvanlarımızı, canlarımızın gerçekten e, güzel ortamlarda e, hizmet alabilecekleri, bu anlamda tedavi görebilecekleri alanları da e, vatandaşlarımızla da e, hayvanseverlerimize de buluşturuyor olacağız.
Sağ olun başkanım. Hamza Başkanım, hemen şunu sormak istiyorum size. İzmir sokak hayvanlarına çok önem veren bir şehir ve böylesi bir şehirde e, ilçe belediyelerinin içinde en büyük tesisi AK Partili Menemen Belediyesi kurdu. İçinde e, modern ameliyathanelerinden tutun da e, ambulansına kadar. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, ben de Menemen Belediye'mizi tebrik ediyorum. Yaklaşık iki yıldır buradaki hayvan barınağı faaliyette, belediyelerin içindeki en güzel, en modern, sahipsiz hayvanlarımızın tam uygun bir şekilde yaşayabileceği bir ortam oluşturulmuş. Tabii Menemen Belediye'mizin yapmış olduğu bu çalışma inşallah bir Nisan'dan sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bize de örnek teşkil e, çözmeyi kafaya koyduk. Bu anlamda bu şekildeki modern tesislerle sahipsiz hayvanlarımızı İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak sahipleneceğiz. Hepsinin sahibi e, bir nevi biz olacağız. Sokaklar da bu anlamda modern yaşamla birlikte bir takım yaşanan olumsuz hadiseleri de İzmir'de yaşanmaması noktasında uğraş vereceğiz. Yani bir merhamet temelli inşallah hem hayvanlarımıza Allah'ın dilsiz kulu gözüyle bakıp onları uygun şartlarda yaşamasını sağlayacağız. Hem de sokaklarımız inşallah huzurlu bir şekilde yaşar noktada olacak. Bunun için de bize böyle bir örneklik oluşturdukları için öncelikle Menemen Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu konuda özellikle insani konularda, biraz önce dediğim gibi merhamet konusunda, vicdan konusunda önemli işler yapan Haluk Levent Bey'e de şükranlarımı sunuyorum. bir Nisan'dan sonra da Haluk Levent Bey ile birlikte İzmir'de çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Kendisiyle de sürekli yardım, daha doğrusu belki temel olarak vicdan, merhamet hususunda ve birçok alanda tecrübeleri var. Tecrübelerinden de inşallah istifade edeceğiz.
Haluk Bey, hemen size, e, hayvanlara olan göstermiş olduğunuz ilgiyi hepimiz biliyoruz. E, burada bu tesisin açılışında da bulunduğunuz, hatta Ahbap ismi e, verilen bir can dostumuz sahiplendirildi bu şekilde. E, geçmişten günümüze, ilk gelişinizle bugünkü gelişiniz arasında ne gibi gelişmeler gördünüz burada? Menemen Belediyesi'nin böyle bir tesis kurmuş olması İzmir için ne ifade ediyor sizce?
Ee, ben en başta teşekkür ediyorum çünkü buranın açılışında ben vardım. Şarkı da söyledim. E, hatta Ahbap diye bir köpeğimizi sahiplendik. Bir aileye geçici olarak verdik. Az önce aile vermek istemiyor. Ağlamaya başladı çocuklar. Çok da mutlu oldum. İyi bakıyorlar. Ee, ben daha önce de söylemiştim. İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız, ben gideceğim onlara Angels Farm'un, yani Ferdinand'ın çiftliğinin projesini götüreceğim. Çünkü sadece bu bu arada bu barınağa teşekkür ediyorum. on yediye yakın köpeğimiz depremden geldi, getirildi ve hayata döndürüldü. Çok ameliyatlar yapıldı. Ben teşekkür ediyorum. Barınağı çok güzel gördüm. Çok güzel gördüm ve beklemiyordum bu kadar güzel göreceğimi çünkü tecrübe var. Çok güzel gördüm. Te- tebrik ediyorum. Bu arada e, belediye başkan, e, Büyükşehir Belediye Başkan adayımıza da başarılar diliyorum. Hamza Bey'le biz daha önce çok çalıştık. E, kendisiyle otizm projesinde görüştük. E, İzmir depreminde görüştük. E, dediğim gibi ben de e, kendilerine bu dosyayı veriyorum ve bir bakmalarını isteyeceğim. Tüm Büyükşehir Belediye Ada- Başkan adaylarımızla görüşüp onlara da dosyalar vereceğim. Bir an önce e, bu e, en azından İzmir'deki barınak sorunları için neler yapabiliriz, yeni ameliyatlar nasıl yapabiliriz diye bakmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.